Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ninja Legends oynayacağız. Ben bu oyunu önceden arkadaşlarımla oynamıştım biraz. O yüzden bu oyunu size de öneririm. Sizin de oynamanızı yani. Şöyle açılsın. Açıldı. Bu arada arkadaşlar şu yanındaki ejderhalar ne işe yarıyor derseniz bunları bana arkadaşım hediye etmişti. Böyle çok fazla para veriyor. Şimdi sell deyince bakın 703 TL verdi. Arkadaşlar hemen oyunu anlatayım. Böyle şey buradan kılıcınızı geliştirebiliyorsunuz ilk önce. Böyle kılıçları alabiliyorsunuz ama ben şu an almayacağım. Şunu kapatayım da bir dakika. Tamam. Şimdi buradan zıplamanızı bayağı bir geliştirmeniz lazım. Çünkü bu arada bunu da geliştirebilirsiniz. Zıplamanızı geliştirmeniz lazım çünkü yukarı doğru böyle ada kasmanız lazım. Ada kasınca da yeni yerler açıyorsunuz. Orada bir şeyler alıyorsunuz. Yani zıplama daha fazla. Mesela az önceki shop yerinde daha fazla zıplama alamıyordum. Çünkü öbür yerde zıplama alabiliyorum daha fazla. Benim adam var mı diye bakalım. Hemen şuradan gidelim. Benim galiba biraz adam var. Evet, buraya kadar gelmişim ben. Hemen gidelim. Buradan şimdi yukarı doğru ada kasmam lazım. Çünkü ada kasınca daha güzel şeyler alabiliyorum. Hemen şey de yapalım. Zıplamamızı da geliştirelim. Şuraya girelim. Buradan şunu alalım. Bunu da alalım. Arkadaşlar ben bayağı bir şey alacağım gibi gözüküyor diyecektim. Bitti şu an. Kaç zıplamam olmuş acaba? 14. Bu arada burada sandıklar var. Bunları da alabilirsiniz. Bunlar ne işe yarıyor derseniz şunlar için değildi. Bunları geliştirince böyle daha güçlü oluyorsunuz burada. Ben buraya kadar geldim. Daha fazla güçlendirmeyi düşünmüyorum çünkü çok zor alınıyor. Birisi bana trade attı. Burada trade de var bu arada. Onunla beraber bunları alıyorsunuz. Ben alayım param bitene kadar. Yetmedi. Para şeyim bitti. Bundan bitti. Birisi trade attı.
Bu arada size de bir şeyler verebilirim. Çünkü bende çok fazla bir şey var. Eğer aynı oyuna gelirsek, kendisi deadline'a bastı. Neyse, aynı oyuna gelirsek size de bir şeyler verebilirim. Şimdi hemen ada kasalım. İlk önce şu petlerimizi çıkartalım. Çünkü çok ateşli oldukları için benim dikkatimi dağıtıyorlar. Heh. Tamam. Şimdi orada bir yer var. Ay düşüyordum. Tamam, şu ağacın üstüne çıkalım. Bu arada bu bulutlar hareket edebiliyor benim yerimde. Ve sonraki yerlerde bulutlar patlıyor diye hatırlıyorum. Gelemedim buluta. Hı, tamam. Bu patlamıyordu değil mi? Olduğu yerde hareket ediyor bu bulut. Şu an bilmiyordum. Çok kötü oldu çünkü bu bulutlar hareket ettiği sürece ben de yanlışlıkla oraya gelirsem düşebilirim. O yüzden o sorun biraz. Şu ağaçların üstünden geçebilirsiniz çünkü daha kolay oluyor. Hemen şuraya gidebilirsek gideceğim. Tamam. Şuraya gideceğim arkadaşlar. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Hayır, hayır. Hayır. Düşüyorum, hayır arkadaşlar. Düştüm. Biz neredeydik? En iyisi biz reset atalım. Çünkü bayağı bir geçmemiz lazım. Hemen reset attık. Şimdi tekrar şeye gideceğiz. Bu adaların olduğu yere. Orada doğduk zaten. Hemen şuraya gidelim. Bu arada param yetiyorsa zıplama alacağım. Yetmiyorsa alamayacağım. Ay bitmişti, doğru. Yeni yeri açmam lazım arkadaşlar. Yoksa zıplama alamam. Şuraya gideceğim.
Gidemedim. Arkadaşlar çok zor. Böyle burayı geçmek için bayağı bir zıplamanızın olması lazım. Böyle 20 falan olsa çok daha iyi olur. Böyle zıplamaları fazla almaya çalışın. Ada kasınca daha fazla zıplama alınıyor. O yüzden yani fazla ada kasmaya çalışın. Çünkü yeni zıplamalar alabilirsiniz. Bu arada neredeyse aynı yerime geldim. Ama oyun gerçekten çok zor. Bulutlar hareket ediyor. O yüzden benim olduğum yer şu an acayip zor. Öyle söyleyeyim. Şuraya da geldik. Şu paraları almaya çalışacağım biraz. Çünkü fazla param olursa dediğim gibi fazla zıplama alabilirim. O yüzden 15, 16, 17 tane zıplama olabilir. Şuraya gidelim. İlk önce şu buluta atlayayım. Oradan zıplamalarım yenilensin diyecektim. Atlayamıyorum. Hareket ediyor. Zıplamalarım yenilendi. Tamam. Şuraya gidelim şimdi. Arkadaşlar bir an gidemeyeceğim sandım ama geldik. Şimdi buradaki parayı da alayım. Bu arada bunlar ne derseniz bunlar para veriyor. Alalım şöyle. Alamadım galiba. Ben. Siz onları da alabilirsiniz. Yerdeki paraları almak yerine. Buraya yetişeceğim galiba. Evet, yetiştim. Bu arada arkadaşlar son anda kaçırabiliyorsunuz. O yüzden dediğim gibi çok fazla zıplamanızın olması lazım. Zıplamanız olmazsa yani çok fazla zıplamanız olmazsa neredeyse ada kasamazsınız. Öyle söyleyeyim. O yüzden fazla zıplama almaya çok dikkat edin. Şu an ben çok zor yapıyorum az zıplamam olduğu için. Ama yine de yapıyorum biraz.
Düşüyordum. Hayır, tamam. Bu arada öbür yere geçince orada da zıplama alacağım. Çünkü yani burada mesela burada bulutlar oynuyor. Ama öbür yerler çok daha zor. Mesela bir tanesini hatırlıyorum ben önce yenilendiği için o şeyleri alınca. Hani ben bir yerde buraya kadar geldim daha almayı düşünmüyorum demiştim ya. Orada bu arada yeni yer açmamışız da. Şurası yeni yer. Orada yeni bir şey alırsanız yenileniyor ve adalarınız da gidiyor. Sadece petleriniz kalıyor. O yüzden ay ay düştüm. Şu an acayip korktum. Petleriniz gitmiyor sadece. O yüzden yani onları almayabilirsiniz, alabilirsiniz. Ama daha güçlü oluyor bence, o yüzden almalısınız. Yani ada kasmadan önce para kasın. Sonra direkt adalarınız da gitmez. Onları alınca direkt şey yaparsınız. Direkt ada kasarsınız. Onu koyuyor. Ben de bunu koyayım. Onda var galiba. Yok. O zaman bunu koyayım sana. Onu da kabul etmiyor. Bende bu var. Bu 12 seviye. Dejnane bastı niyeyse. Ama zaten ben vermezdim. Sadece size veririm. Hemen şuraya çıkayım. Direkt şu ağaca zıplayayım. Yeni yer açıyorum şu an. Çok uğraşsam da yeni yeri açtım. Çok zor bu arada. Beni öldürdü. Neyse. Bu arada o adalar ekleniyor yerine. Şimdi bakın. Nerede? Heh, burası. Burası açıldı şimdi bende. Burası mıydı? Evet, burası. Şimdi şey yapalım. Zıplama alalım. Çünkü öbür yerlerde çok fazla lazım bana zıplama. O yüzden şu an alıyorum. 17 tane zıplamam oldu.
Yine bitti. Bu arada arkadaşlar bu ne işe yarıyor derseniz, bununla böyle ben onları aldığım için şu an 55 saniye görünmez olabiliyorum. Zaten burada da yazıyor. Görünmez olabiliyorsunuz. Bence onu da almalısınız. Güzel. Çünkü mesela arkadaşlarınızla oynarken onların yanına böyle görünmez olarak gidip öldürürseniz, yani şaka yaparsanız şey olur. Öyle yapabilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Bu arada adım Azozebra. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hoşça kalın.